İyi kızlar cennete, kötü kızlar her yere, çıtır kızlar nereye, nereye de giderler. İyi kızlar cennete, kötü kızlar her yere, çıtır kızlar nereye, nereye de giderler. Çıtır Kızlar 1. Bölüm.
Ay sabah olmuş. Uyansana uyan. Bugün partiye gidiyoruz. Ah, ne partisi kız? Ya gidiyorduk ya. Ya gitmiyorduk. Ya gidiyorduk, gidiyorduk. Gitmiyorduk, gitmiyorduk, gitmiyorduk. Ya gidiyorduk mu? Gidiyorduk. Ay kızlar ne oluyor? Ya partiye mi gidiyoruz bugün? Evet. Aha, kızım bak partiye gidiyormuşuz. Hadi gidelim. Hazırlanın. Peki. Ay bugün parti var doğru. Ben en sevdiğim ay birazcık dursam ay, şeyimi giyeyim ben. Ayak pijamam. Hadi kızlar. Partiye böyle mi gidiyorsun? Hayır tabii ki de. Ben birazcık duracağım. Daha doğru, daha kahvaltı yapmadık. Evet ezik. Neyse hadi. Yapalım kahvaltımızı. Ay her zaman gibi ben gözlüğümü takmayı unuttum. Şimdi gidelim. Tamam. Kahvaltıyı kim hazırlayacak? Tabii ki de sen. Ay pardon sen. Ya sen. Sen. Ya sen diyorum sen. Ya sen. Sen. Kızlar kavga etmeyin. Ben ağlayacağım. Ben de. Allah'ım yarabbim. Tamam ben hazırlarım ben. Ben hazırlayacağım. Ay senin gözlüğün var ya, takabilir miyim? Yok ya ben hazırlayayım ya da. Tamam. Kahvaltı hazır olunca. Nay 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 nay. Bitti kızlar. Ah oh be, eline sağlık. Afiyet olsun. Hadi yiyelim. Ay. Ben bu itikle oturmam. Sen otur. Sen bunu otur. Peki. Hadi yiyelim. Yum yum yum. Oh ben de yiyeyim. Ay. Kız ne yapıyorsun? Tamam tamam. Yum yum yum. Ben de yiyeyim. Yum yum yum. Ben tabağımı bırakacağım direkt. Ben de yiyeceğim. Yum yum yum. Ben de tabağıma bırakacağım direkt. Hadi kızlar ben yıkıyorum.
Mutfağı topladıktan sonra kötü kızlar her yere. Bitti kızlar. Ay ben oturacağım. Gözlüğümü çıkarayım şöyle. Televizyonu açayım. Şöyle. Yok bu benim. Heh, bu benim en sevdiğim. Ben de buraya oturacağım senin yanına. Ya da gözlüğümü takayım. Ezik kızın karşılığında oturmam ben. Ben şurada oturabilir miyim? Tamam. Canım arkadaşım. Canım. Aa, partiye gidiyorduk. Evet. Parfümünü çık sıkabilir miyim? Sık. Oh güzel kokayım. Oh be. Kıyafetimi giyeyim hemen. Ne giysem? Şunu giyeyim, evet. Bunu giysin. Ha. Kızlar ben hazırım. Peki kız, tamam. Ben kuaföre gidiyorum kızlar. Tamam. Ben de giysem, ben de şunu giyeceğim. Nerede o? En sevdiğim kıyafet. Heh, tamam. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi ben de kuaföre gidiyorum. Hı. Ay ben de ne giysem? Benim odam değil bura. Ben de evet şunu giyeyim. Aa evet çok yakıştı. Ay alamadım. Bu neydi? Ha, bunu giysem iyi olur. Evet. Çok güzel. Ben de kuaföre gidiyorum. Ay tek ben kaldım. Hep de ben. Allah'ım. Benim odam da burasıydı. Ben ne giysem? Ben de şunu giyeyim ya. Evet şunu giyeyim. Ben de kuaföre gittim. Ay parfüm sıkmayı unuttum. Anahtarı da alayım. Tamam gideyim hemen. Geldik kızlar hadi. Tamam. Tamam geldik. İlk ben. Peki. Merhabalar. Ben saçımı yaptıracaktım da. Çekil be. Ay. Peki. Tamam. Sizin saçınızı yapalım. Hangisi olsun? Benim saçım geçtik. Benim saçım olsun. Nerede o? Öf. Nerede o? Nerede? Öf.
Ya en sevdiğim de o ya. Neyse olsun. Ay olmasın da. Olsun. Neyse olsun. Olmasın da. Ya beyefendi hadi seçin bu olsun tamam. Saç rengimi boyatabilir miyim? Hangi renk? Tabii ki de pembe. Tamam. Hemen yıkalım saçınızı. Pişt. Tamam yıkadık. Pembe boyatalım. Saç ay. Aynen. Aa bu çok yakıştı. Tamam. Musluğu kapatmamışız. Heh. Şimdi şey yapabiliriz. Saçımızı kurutalım. Bitti. Saçımızı kıvırcık yapalım. Tamam. Çıkır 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 çıkır. Yaptık. Ay birazcık da parfüm. Parfüm var. Ay tamam peki. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay ben niye geldim ya? Kızlar bakın saçıma. Ben şurada oturayım. Tamam ben saçım. Benim saçım kalsın. Boyatabilir miyim saçımı? Hangi renk? Ten rengi olsun. Peki efendim. Güle güle kullanın. Teşekkürler. Ben de hazırım, şöyle oturayım. Sıra bende. Benim saçım kalsın. Evet, siz ne istiyorsunuz? Ben mi? Ben de bir şey istiyorum. Kırmızı. Tamam. Ay mavi. Ay kırmızı. Ya kararınızı verin. Tamam kırmızı. Ay tamam. Güle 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 kullanın. Teşekkür ederim. Ben de yaptırdım bakın kızlar. Çok güzel olmuş. Sıra bende. Ben de sıra. Siz ne isterdiniz? Ben mi? Ben de mavi. Mavi. Mavi mi? Kesin mi? Ay tamam mor. Emin mi? Evet. Aferin. Güle güle kullanın. Bakın kızlar. Ay çok yakışmış. Hadi gidelim parti. Zaten otobüs gelmişti.
Ay yine de arayalım. Parti var mıymış? Ay evet arayalım. Ay telefon. Ay farcık özür dilerim. Telefon buradaydı. Şunu açayım. Çıkırt. Heh. Telefon nerede ya? Telefon ha. Şurada. Heh. Dur. Parti var mı? Partimiz üzgünüm kapandı çünkü siz geç kaldınız. Çünkü ne? He? Çünkü ne? Dıt. Allah'ım bir de yüzüme kapattı. Parti yok mu? Of! Allah Allah. Parti yokmuş. Boşu boşuna hazırlandık. Evet ya. <laughs> Ben uyuyacağım. Ben de uyuyacağım. Ben de. <laughs> Ben uyuyorum. Ay, benim odam değildi. Benim odam burası. Neyse birazcık uyuyayım. Öf ya. Boşu boşuna parti yaptık. Ay saçımızı başımızı giyindik. <laughs> Neyse uyuyacağım. Ay. Ya boşu boşuna parti varmış. Geç kalmışız. Bilmem neymiş. Neyse birazcık yatınca geçerdi ama. Ay bence de ben de yatayım. Bana analı üstümü giyeyim. Ya bugün kışa gidecektik, parti verecektik. Neyse uyuyayım bari. Ay pardon arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için çok özür dileriz. Ama videomuzun maalesef sonuna geldik. Videolarımızın çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Son kez arkadaşlar bunu hep yapıyorum. Ama çok seviyorum. Hiç yapmadım. Şunu yapmak istiyorum. Hadi. Tıt tıt tırırı tıt tırı tıt tıt tırırı tıt tıt tırırı hı hı tıt tıt tırırı tıt tıt tırırı tıt tırırı la. Hoşçakalın.